Yaşamlarını idame ettirmek için zaman zaman gittikleri Güney Kürdistan, Irak sınırında askerler tarafından önü çevriliyor. Sayısı 50'ye yakın köylü grubu. Yaşları 16 ile 30 arasında değişen köylü grubu. Askerler tarafından pusu atılan, önü çevrilen ve bir araya toplanan köylüler daha sonra Türk savaş uçakları, 4 Türk savaş uçağı tarafından bombalanıyor. Bombardımanda şu ana kadar elimize ulaşan yerel kaynakların birebir tespit ettiği 28 cenaze var. 28 cenazeden 13'ü ne birebir ulaşılmış. 6 cenazenin kayaların altında sıkışarak bombardıman sonucunda can verdiği konusunda bilgi verdi yerel kaynaklar. Yine Türk savaş uçaklarının bombardımanı sonrasında olay yerinde şu anda devletin hiçbir yetkilisinin olay yeri inceleme ekibi, savcılığı, valiliği, kaymakamlığı, jandarma karakolu, emniyetinden hiçbir yetkilinin kılını kıpırdatmadığı konusunda bilgi verildi. BDP heyeti şu anda Amed'den yola çıktı. Olay yerine gidiyor. BDP'li yöneticiler olay yerinde. Köylüler cenazelerini kışın çünkü karlı ve buzlu yollar olması nedeniyle zor koşullarda cenazelerini bulmaya çalışıyorlar. Ve bu konuyla ilgili hemen İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasını hatırlıyoruz. Hemen Beşir Atalay'ın açıklamasını hatırlıyoruz. Milli Savunma Bakanı'nın açıklamalarını hatırlıyoruz. Bütün Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarını hatırlıyoruz. Ve işte ABD'nin insansız hava uçaklarının verdiği istihbarat bilgisini, anlık bilgiyi hatırlıyoruz. Ve bütün bunlar bir araya getirildiğinde bu katliamın zeminin oluşturuldu. Özellikle bir yerel kaynağın verdiği bilgi, olaydan sağ kurtulan 3 kişi, ikisi ağır yaralı, birisinden alınan bilgilere göre köylülerin askerler tarafından bir araya toparlanıp daha sonra bombardımanla katledildiği bilgisi var. 33 kurşun olayını hatırlatan Mustafa Muğlalı'nın yaptığı yine kaçakçıların katledildiği 33 kurşun olayını anımsatan bir katliamla karşı karşıyayız. Şırnak'ın Uludere, Kleban ilçesine bağlı Roboski Ortasu köyünde böylesi bir ve Gülyazı köyü, Roboski ve Gülyazı köylerinden farklı 2-3 aileden farklı yaşları 16 ile 30 arasında değişen bir grubun, sivil köylü grubunun Türk savaş uçakları tarafından katledildiği, 4 savaş uçağının bombardıman yaptığı, hatta yerel kaynakların cesetlerin yanık izlerine bakıldığında napalm kullanılma iddiasının da belirtebiliriz.
6 cenazenin kayaların altına sıkıştığını, 28 cenazeye ulaşılabildiği konusunda yine bilgiler ve ölü sayısının artacağı konusunda endişeler var. Sayının 30'u 40'ı bulabileceği konusunda yine yerel kaynaklar bilgileri veriyorlar. Evet, iki yaralının Şırnak'a getirildiği konusunda bilgi var. Mehmet Ali Tosun, biz de son dakika haberinde önce yaşamını yitiren köylüler arasında belirtmiştik ama ağır yaralanan Mehmet Ali Tosun'un ağır yaralandığı bilgisini yine ulaşıyoruz. Dicle Haber Ajansı bu bilgiyi geçti ve şu anda çok sayıda köylüye ulaşılamıyor. Telefonlar o bölgeden çekmiyor. Ama hem Roboski hem de Gülyazı köyünden köylülerin arazide cenazeleri aradığı bilgisi var. Yine altını çiziyoruz. Hiçbir devlet yetkilisi bu katliamla ilgili bölgedeki karakollar, emniyet, savcılık, hiçbir kurtarma ekibinin şu anda yerel kaynak, olay yerinde olan kaynakların belirttiğine göre hiçbir açıklaması, bir hareketliği söz konusu değil. Şırnak Milletvekili Hasip Kaplan bölgeye gidiyor. BDP'li yöneticiler bölgeye gidiyor. Amed'den yola çıktılar ve bu konuyla ilgili gelişmeleri yine sizle paylaşmaya devam edeceğiz. Ajanslardaki son haberlere bakalım. Ajanslarda bu konuyla ilgili bilgiler yine bizim duyurduğumuz bilgileri kaynak göstermişler şu anda. Ve evet, Türk medyası bu haberi geçmiş değil. Bu haberle ilgili herhangi bir bilgi şu ana kadar geçmiş değil. Bölgeyi görmezlikten gelen bir durum söz konusu. Yine belirtiyoruz. ABD'nin istihbarat uçakları anlık istihbarat bilgisinin sonucu böylesi bir katliamın yaşanmış olduğunun yine ortaya çıkıyor veriler. Çünkü son dönemde özellikle Beşir Atalay'ın ve İçişleri Bakanı'nın, yine Savunma Bakanlığı'nın, AKP'li Savunma Bakanları'nın yaptığı açıklamada bölgedeki işte entegre stratejinin sonucu katliam ve imha. Günlerdir bu televizyon ekranlarından AKP'nin soykırım ve katliam provaları yaptığı konusunda bilgileri, duyumları, yorumları sizlerle paylaşmıştık. İşte tipik bir örneği ortaya çıktı. Şırnak'ta sivil katliam. Şırnak'ın Kleban ilçesine bağlı Roboski ve Gülyazı köylerine mensup 30 ve ya da 40'a yakın insanın Türk savaş uçakları tarafından bombalanarak katledildiği bilgisini sizlerle paylaşıyoruz. Şu anda olay yerinden direkt aktardığımız, muhabirlerden direkt aktardığımız ve katliamdan sağ kurtulan bir kişiye dayandırılarak verilen bilgileri sizlerle paylaştık. Roj TV ekranlarında yine bu konuyla ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik ara veriyoruz yayınımıza.